Selam millet, Müsam gördüğünüz gibi kafa topu oynuyoruz gençler. Online kafa topunu oynuyoruz. Bugün yanımda BugraaK var. Hoş geldin BugraaK.
Hoş bulduk Hakan.
Evet gençler, bugün kafa topu oynayacağız ama bugün cezalı oynayacağız arkadaşlar. Yani kaybeden arkadaşlar, kaybedenin daha doğrusu bilgisayarına bağlanılacak ve masaüstü kontrol yapılacak. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Buğraak'cığım, hazır mısın?
Hazırım ben. Sen hazır mısın?
Ben hazırım gençler. Size kısaca oyundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kafa topunu biliyorsunuz, daha önceden çekmiştim. Aynen. Ramazan özel bir teklifleri var arkadaşlar kafa topunun. Gördüğünüz gibi 69 liradan 13 liraya inmiş. Bunu satın alabilirsiniz. Gençler, ilk 1000 kişiye promosyon kısmına aşağıda verdiğim yazıyı yazarsanız 50k altın hediye ediyoruz. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Kesinlikle katılın. Daha sonra takımım şu an yok. Çünkü 500 taraftarımın olması lazım arkadaşlar. Takım kurmak için 500 taraftara ihtiyacınız var. Bir bakalım, belki oynarken Buğra abiyle artar ve takım kurarım. Eğer olmazsa ben Facebook sayfamdan paylaşacağım. Yani daha doğrusu Voleyciler grubundan paylaşacağım. Takımım, hani kafa topundaki takımım bu diye. Siz katılırsınız arkadaşlar. Şu an Buğra abiyle oynayacağız. Buğra abi, senle hemen maç yapıyorum.
Hı, tamam.
Hemen bahise Burak ağacım 5000 lira yatırdım arkadaşlar. 5000 lira yatırdım.
Olsun.
90 saniye mi yapalım? Hemen kaç saniye yapalım?
Fark etmez bana.
45 saniye yaptım. Maçtan sonra 45 az mı?
45 az. Hı hı.
O zaman 75 saniye yapalım.
Tamam, 75 saniye.
Hedef galibiyet 3, tamamdır. İstek gönder diyorum. Tamamdır. İstek cevabı vermesi bekleniyor.
Kabul etsem mi?
Edeceksin Burak ağacım lütfen.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar
Curcuna modu açsaydın keşke.
aa öyle mi? Neyse olsun. Başka şeyde. Şimdi Buğra abi hemen şuradan ben en mükemmel şeylerimi seçtim. Şunu, tamamdır. Mükemmel, evet. Devam diyelim. Bu maçtan sonra markete de bir göz atacağız arkadaşlar. Marketten hayda. Bu arada gördüğünüz gibi bu Burak ağacım fena, fena iniyorsun yine.
Efendim Hakan?
Hoppala. Ve geçtik, budur gençler. 90'a çaktık golü. 90'a çaktık gördüğünüz gibi. Burak
Dur dur.
hayda. Hoppala.
Dur. Dur.
Hop.
Hop. Evet ve
Ayda Buğra abi dikkat dikkat. Bu arada taraftarların Wolvoroth 9 şeyin pankartını açmışlar orada. Helal. Derken Burak ağacım dur dur. Hop. Hop.
ay.
Abi dikkat. Allah.
Hadi be.
Allah dur. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Evet. Yes, it's GG.
Görüyorsunuz. Sen ciddi misin?
Yes.
Hayda. <laughs> Gençler bir dakika. Buğra abi.
Yes.
Allah kahretsin dur. Abi abi ne yapıyorsun?
Yes.
<laughs> Şu an.
Hakan buna yaz. Yüzyılın ezilişi diye yaz.
Abi bunu... Ya sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Evet.
Dur. Bunu beklemiyordun değil mi? Abi sen niye böyle bir şey yapıyorsun? <laughs> İnadına yaptı ya. Hop. Hadi. Hadi kale.
Hadi
Kale büyüyor ya. Büyüyor artık ya.
şimdi bak şimdi.
Tamamdır. Buğra abi. Hop. Ay ay dur dur dur. Dur.
Dur.
Atamadım.
Hadi hadi hadi. Üf, üf. <laughs> Abi girmedi.
Hayır dur.
Abi ciddi olamazsın. Tüm özel güçlerim boşa gitti. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Yapacak bir şey yok.
<laughs> 6-1. Dur dur, bitmedi hala.
Abi şu an fena ezildim.
7.
Fena ezildim.
Olacağım Hakan. <laughs> Hakan nasıl bir eziliş lan bu?
Abi.
8-1.
Bur abi.
O bir gol verdim. Hayır Hakan, bana ne, oyna.
Bur abi. Dur dur, tamam, sıkıntı yok.
<laughs> O Buğra abi kelimesinden bir daha çekelim diye şey yaptım ama.
<laughs> Yok yok. Benim için sorun yok. Benim için sorun yok. Hemen bir masa üstüne gelelim. Şuraya gelelim. Ya şimdi avans verdik gençler. Biliyorsunuz.
Kabul etmedin mi? Bir daha bir şey.
Tekrar davet atacağım sana. Markete bir giriyorum Buğra abicim. Markette bir göz atalım arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada bu Black Panther şey olması lazım. Şimdi bakalım şöyle bir neler varmış neler varmış. Hayda arkadaşlar, şu Thor şeyini alabilirim aynen. Şunu evet alıyorum mükemmel bir şekilde gençler. Bakalım başka neler varmış. Maskeler, gözlükler aynı anda kullanılmıyor, tamam. Kuyruk alabiliriz, evet. Tam şu yakışıyor. Thor'a tam yakışıyor arkadaşlar. Satın alıyorum şunu da. Evet diyorum. Evet gençler, Burak'a hemen bir davet atıyorum buradan. Maç yap diyorum. Burak abi.
At.
Büyük stadyum. Bahis şu an geçti.
İstersen çift at büyük yap.
Aynen tamamdır. Dur dur dur. Oyun modu Burak abi. Curcuna yaptım. Tamamdır. Tamamdır.
Tamam.
Hemen istek gönder diyorum. Bu maç bizde arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu maç bizde.
Hakan, senden kazandığım paralarla yaptığım şeyi görüyor musun?
Sana yazıklar olsun diyorum buradan Burak abicim. Sana yazıklar olsun diyorum.
Oo,
Arkadaşlar ekrandan da gördüğünüz gibi Kafa Topu 2 yakında çıkıyor arkadaşlar. Kesinlikle takipte kalın. Kafa Topu 2 çıktığında mükemmel bir şekilde oynayabileceksiniz gençler.
büyük büyük büyük.
Büyük bir stadyum açtık. Ayda.
Curcuna olduğu için biliyorsun ben yapmadım curcuna.
Georgina. Ayda dur. Ayda dur dur.
Hop bekle.
Minyatür kale abi ve şimdi ayda ciddi olamazsın ya. Burak abi ne kadar bağlısın.
Hakan, TeamViewer'ın şifresini hazırladın değil mi?
Tabii ki de.
İyi o zaman. Çünkü bilgisayarındaki bütün oyunları sileceğim de.
Aha. Hı hı. Azıcık daha vaktimiz var.
Tabii var var.
<laughs> Abi ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Sen yürüyene kadar var vakti.
Dur dur.
Ya alevli top gelse de acımadan şöyle bir gol atsam Hakan.
Abi. Abi nasıl bir bal bu? Dur dur dur. Abi ters yön geldi. Hadi. Ha ha üf üf. Heh tamamdır.
Hadi be.
Tamamdır.
Ben o girmez diye düşündüm.
Tamamdır. 3 1 52 saniye ayda. Görünmez oldu. <laughs> Ya 41 41 41.
<laughs> Hakan ne oldu?
Abi kafayı yiyeceğim şu an, kafayı. Ayda. Tamam tamam. Burak ben seni hep yeniyordum. Niye böyle oldu?
Hep yeniyordun.
Evet.
Aç bakayım benim videolarımı la.
Evet.
Sana kaç kez çektik, bir kez yendim ben hayatımda, o da dün.
Ayda. Abi 5-1 yaptın. Ne yapıyorsun sen ya? Dur azıcık bekle.
Hakan ne yapıyorum, oynuyorum işte.
Ha. Ayda tamam. Abi sen ciddi olamazsın. Girer dediydim biliyor musun?
<laughs> Çok fazla.
Hop bekle.
Ciddi olamazsın, ciddi. Ayda. Ayda. Ve budur.
Hadi be.
Budur. Çevireceğiz. 20 saniye kaldı. Şu buzlanma olmaydı, çevirirdik de. <laughs> Yani.
Hop.
Az daha giriyordu.
Aa, ne oldu? Kısa süreli heyecan.
Ayda.
Yetti mi sana Hakan?
Tamamdır. Tamam. Üf.
Hadi girsin. Bak bak hadi girsin.
Dur. Bırak ya Allah aşkına.
Hop. Tabii nanay.
Sana var ya yazıklar olsun diyorum.
O zaman
Sana yazıklar olsun derken oyun bitti. Devam.
ya son elde bir oynayalım böylesine.
Dur. Aynen. Oynayalım ama yani bir iki elle oynayalım. Bir dur.
Niye iki el ya? Üç elde bitiyordu Hakan.
Tamam şaka yaptım. Buğra abi tamam ezdi bizi gençler.
Basket.
Vallahi şey yapmaya gerek yok. Tamam. Yapacak bir şey yok artık yani. Şu Ay, dur.
<laughs> Ya Hakan ya yuh.
Ya. Kafayı yiyeceğim. Ah tamamdır.
Tamam, tamam.
Güzel. Bir son eli bari kazanalım arkadaşlar ya.
Bari şeref Hakan.
Oo, 90'a alevli top yolladı Wolvoroth. Mükemmel bir şekilde Buğra abi dur. Hoppala. Şu küçük kaleye imkanı yok, atamıyorsunuz ya.
At, at.
Dur. <laughs> Budur.
Hadi be.
Fake'in kralı arkadaşlar, görüyorsunuz. Abi.
Hakan gözümün önünden geçti hatta.
Abi 3-2 tamam. 60 saniye. Ha tutamadı, tuttu.
Hadi be.
Haydi BugraaK. BugraaK yapabiliriz bunu. Hoppala. Tepeden. Hayda. Abi son dakikada atmanı izin vermem senin ya.
Hadi. Daha var Hakan.
Evet biraz daha var. Buzlanacağım şu an. Abi sarı kart var. <laughs> Ya ben ciddi olamazsın ya.
Ya işte.
Heh budur.
Of.
Tamamdır.
Abi hep büyük kaleden kurtarıyorsun.
2000 lira para verdi.
Hep.
En büyük kaleye 2 gol at diye. Abi ters yön. Allah gözünü seveyim. Gözünü seveyim dur. Gözünü buz verecek. Buz ah kurtulduk.
Hayır hayır hayır.
Ha, heh, tamam düzeldi, dur. Buğra abi. Gözü ha tamamdır. Tamam 10 saniye Buğra abi.
Hayır hayır.
Dur kız. Heh. Ayda tamam dur. Tamamdır 3 saniye. Ciddi olamazsın. 1 saniye kala.
Aa, sonra. Altın gole gidiyor. Altın gol.
Abi küçük kaleye de kim atacak arkadaş ya?
Atan kazanıyor.
Tam da şeye denk geldi ama ben alırım bu maçı. İnşallah. <laughs> Bir dakika. Buğra abi dur. Gözünü seveyim dur. Heh. Abi!
Lokmayı büyük konuşma Hakan.
Abi 3-0 yenildim.
3-0 Hakan.
3-0 yenildim.
3-0.
Böyle bir durum olamaz ya.
Ah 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 ah. Ekranı kaydediyorsun değil mi Hakan'cığım?
Tabii ki de. Bu 2000 şey görevleri de göstereyim arkadaşlar. 2000 hemen altın aldık buradan. Büyük kaleye 2 gol attığımız için. İyi, güzel. Takımı dediğim gibi arkadaşlar şu an takım kuramıyorum. 500 taraftarım olmadığı için. 500 taraftar yapacağım. Takım açınca hemen Facebook grubumdan paylaşacağım arkadaşlar. O takıma da katılabilirsiniz. Evet, o şekilde. Burak ağacım.
Evet, şu an cezanı çek istersen Hakan'cığım.
Cezayı çekeceğiz, hemen geliyoruz. Evet gençler, geliverdik. Şu an BugraaK TeamViewer'la bağlandı. Bakalım ne yapacak. Bilmiyorum artık.
Dur. Bekle.
Bilmiyorum.
Başladı.
De ayda.
Giriyorum.
Facebook.
Bekle. Direkt Facebook Hakan bizim işimiz. Hakan yuh kör müsün abici?
<laughs> Ayda Burak abi açtı şu an mesajları. Evet arkadaşlar, şu an hayatımın bittiği an sanırım. <laughs> Burak abi yazıyor bana. <laughs> Ya. <laughs> Oha. Arkadaşlar şu an hayatımın bittiği andır. Böyle bir durum yok gençler ya. Ben bunları yapamadım işte Burak'a.
Ya dur dur dur.
Oha. Abi Burak abiye yaz bari bak. Ah Burak Hakan'ın hesabı girdi. <laughs> Gençler abi dur bir dakika bitti, yeter artık ya.
Bitti mi? Bekle, bitmedi daha.
Dur dur, bitmesi lazım abi, kaç dakika oldu? 2 dakika oldu.
YouTube'dan bir iki video sileceğim. Bekle bekle.
Hayır dur, tamam bitti bitti tamam lütfen.
Hayır hayır hayır. YouTube'dan video sileceğim.
Abi ne diyorsun sen? Lan dur. Dur.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.